Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. İlk önce bugün Minecraft oynuyoruz. Hemen şurada bir yatalım. Bugün canlı moddayız. Biliyorsunuz ki dün Hayda çekmiştim. Bugün de Minecraft çekiyorum. Yine kısa olacak. Burada iki evim var. Tarlam var sonra. Sonra işte elinde çapa var. Bu var. Bir dakika, benim tarlam büyümüş mü lan? Büyümüş. Şimdi onu ekelim. Tamam, bunu alalım. Şimdi ekelim. Şurada. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar bugün biraz burnum dolu da onlar çok hızlı konuşamıyorum. Hepinizin bayramınız kutlu olsun. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Keşke okum olsaydı. Yokmuş zaten. Çok bir şey de alamıyorum. Yokmuş. Madene mi insek bugün? Ya da biraz balta kazalım. Belki bir ev yaparız. Çok belli olmaz. Madene de inebiliriz arkadaşlar. Ama çok dediğim gibi önceki videoda çok kısa çekeceğiz.
Efendimiz normalde sünnetle Allah'ın emri, zorlaştırmayın, kolaylaştırın işleri diğer kısımları da.
Burayı tamam.
Burayı da yapmışız. Betonları yapacaktım arkadaşlar, yapmışım zaten. Arkadaşlar 4 dakikada biteceğiz. Şu an bitireceğiz. Şu an 3. dakikadayız. Yani 5 dakika kamera dayanabilirse 5 dakika da çekeriz. Geçen sefer 4 dakika çekmiştim. Evime geçtiğim an bitiriyoruz arkadaşlar. Az daha mı dursak? Yer yok. Biraz daha duralım. Kamera gitmezse. Biliyorum çok kısa çektiğim için ben çok konuşamıyorum. Çok oynayamıyoruz. Yapmayı denedik, olmadı. Hepinize görüşürüz. İyi bayramlar.